P K K'da arıyor. Yaptığı yayınlarla güvenlik güçlerinin Cizre ve Sur'daki operasyonlarına tepki gösteren örgüt, şimdi de P K K'nın Suriye kolu P Y D'ye yanaştı. Binlerce Arap ve Türkmeni katleden terör örgütü P Y D, Gülen medyasını Kobani'de ağırladı. Fethullahçı terör örgütünün yayın organlarından Aksiyon Dergisi'nin muhabiri, Türkiye sınırını aşarak P Y D mevzilerine gitti. Sivil halkı katleden ve Şam rejimiyle işbirliği yapan teröristlerin mevzilerini tek tek dolaşan muhabir bir de röportaj yaptı. Dergide yayınlanan o röportajdaysa skandal ifadeler yer aldı. P Y D'nin sözde komutanının Türkiye'yi tehdit eden sözleri ve Güneydoğu'yu savaş alanına çeviren teröristlere kış şartları nedeniyle yardıma gelemedikleri ifadeleri açık bir şekilde yer aldı. Baharda Türkiye'ye geçeceklerini söyleyen P Y D'li terörist, Suriye'deki deneyimlerine de vurgu yaptı. Birkaç ay daha sabredin mesajı gönderdi. Terör örgütü P Y D'nin propagandasını yapan FETÖ'cüler de P Y D'li teröristlerin P K K'ya yardım edeceği haberiyle umutlandı. FETÖ'nün P K K ile birlikte hareket ettiği daha önce defalarca gündeme gelmişti. Özellikle Güneydoğu'da beraber hareket eden örgüt, H D P'nin barajı aşması için de ittifak yapmıştı.
C H P'de Atatürk portresi kavgası sürüyor. Portreyi indirmekle suçlanan Necati Yılmaz ilk kez konuştu. Olayın asılsız olduğunu savundu. İddiayı gündeme